Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltılarınız için muhteşem bir çörek yapacağız. Yapım aşamaları oldukça pratik arkadaşlar. Hiç zorlanmadan yapabileceğiniz bir çörek yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen hamurumun yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı da mayayı alıyorum. Mayamız eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi de diğer malzemelerimi ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 1 adet de yumurta ekliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan karıştırıyorum. Azar azar un ilavesine başlıyorum. İlk etapta bir miktar ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledim. Hemen hamurumu oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu aşamadan sonra elimle yoğurarak devam edeceğim. Her zaman söylediğim gibi unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Kullandığımız unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Hatta kullandığımız malzemelerin ısısı bile değişiklik gösterebiliyor un için arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu şöylece bir toparlıyorum. Üzerini örtüyorum. Yaklaşık yarım saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Dinlenen hamurumu hemen tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle tekrardan kısa süre yoğuruyorum. Hamurlarınızı dinlendirdikten sonra tekrardan yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Bu diğer yaptığınız börekler için de geçerli. Yoğurduğum hamurumu toparladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size için yumuşacık puf puf bir hamur elde ettik. Hemen un serptiğim tezgahımın üzerinde hamurumu açmaya başlıyorum. Bu aşamada oklava ya da merdane kullanabilirsiniz. Tamamen sizin nasıl açabildiğinize bağlı. Çok ince olmayan bir hamur açacağız. Hamur açmasını bilmeyen arkadaşlarım bile bu şekilde yapabilecekler arkadaşlar. Çok pratik bir çörek. Yoğurmuş olduğumuz tek beze hamurdan yapılıyor zaten. Oldukça kolay olacak sizler için de. Böyle pratik tarifler paylaşmaya sizler için her zaman devam ediyorum arkadaşlar. Açıklama kısmına da linklerini ekliyorum.
Evet, bakın arkadaşlar, açabildiğim kadar açtım. Gayet de güzel oldu. Sizler de açabildiğiniz kadar açmaya özen gösterin. Bu büyüklük yeterli bizler için. Bakın çok ince de değil. Hemen eritmiş olduğum 100 gram tereyağını hamurumun her tarafına gelecek şekilde süreceğim. Tereyağı kullanmak istemiyorsanız sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Her ikisini karıştırarak da kullanabilirsiniz. Tereyağını hamurumun her tarafına sürdükten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Çok sıkı sarmanıza da gerek yok bu aşamada. Uzunca bir rulo elde ettik. Şöyle hafif çekiştirerek daha da inceltiyorum ve gül böreği şeklinde sarıyorum. Uç kısmını da altına getiriyorum ki açılmasın diye. Hemen bir tabağın içerisine alıp üzerine örtüyorum. İçindeki yağ donana kadar bekleteceğim. Bu arada ben de içine koyacağım kaşar peynirini rendeliyorum. Eğer kaşar peyniri kullanmak istemiyorsanız eriyen herhangi bir peynirle de yapabilirsiniz. Dinlendirmiş olduğum hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Elimle ilk etapta bastırarak inceltiyorum. Şimdi oklava ya da merdane kullanabilirsiniz. Hemen açma işlemine başlıyorum. Burayı da çok ince açmıyoruz tabii ki. Hani normal yufka gibi değil de biraz daha kalın olacak. Hemen orta kısmına rendelemiş olduğumuz kaşar peyniri koyuyorum. Dağıtmıyorum ki ortada toplayacağım için kenarları kapatmak zor olacaktır dağıttığımda. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen şimdi kenarlardan ortaya doğru büzdüre büzdüre hamurumu kapatıyorum. Kapattığım kısmı iyice birleştiriyorum ve elimle bastırıyorum tekrardan. Fırında kullanacağım tepsinin boyutuna göre yağlı kağıt kestim. Hamurumu ters bir şekilde yağlı kağıdın üzerine alıyorum ve tekrardan burada elimle bastırdıktan sonra oklava ile açıyorum. Çöreğinizin kalınlığını ne kadar istiyorsanız bu aşamada o kadar inceltebilirsiniz. Tabii ki üst kısmını yırtmamaya özen gösterelim. Kağıtla birlikte hemen fırın tepsime alıyorum ve üzerine yumurta sarısı sürüyorum.
Son olarak da bir çataldan yardım alarak üzerine şeritler çiziyorum. Tabii ki yapmayabilirsiniz. Muhteşem görüntüsüyle çöreğim fırına girmeye hazır arkadaşlar. 170 dereceye ayarladım fırınımı. Yaklaşık 25-30 dakika bu şekilde pişecek. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz varsa ya da herhangi bir öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Fırsat buldukça yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada fırından çöreğimi de çıkardım. Harika görünüyor gerçekten. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra servisi edebilirsiniz. Bugün de sizlerle birlikte harika bir çörek tarifi paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.